Ezgi teyze park.
Tamam gideceğiz. Gel, gel önce üstünü giyelim gel. Gel montunu giyeceğiz gel. Gel. Gel babacığım montunu.
Gel.
Tamam bir ama soğuk üstünü değiştirin bir. Gel bir. Kız gelsin. Kız gelsene. Babacığım nereye gidiyor? Nasıl nereye gidiyor? Tamam gel yukarı çıkalım. Gel bir. Heh, o terlikle olmaz babacığım.
Park.
Ay tamam ayakkabını giy. Gel soğuk soğuk ayakkabını giy babacığım. Olmaz babacığım olmaz bu. Önce ayakkabını giy. Montunu giy. Tamam gideceğiz. Ezgi teyze parkına gideceğiz. Yavaş düşersin. Önce bir içeri giy babacığım montunu giy. Bir ceketini giy, babişko ceket pantolonunu giysin. Soğuk babacığım bak babişko üşüdü. Kız yavaş yavaş.
Çalıyor mu bu? Müzik çalıyor mu?
Müzik çalar. Buradaki müzikleri he?
Müzik çalıyor mu? Ses çıkarıyor mu?
İşte bilmiyorum.